Dur bakalım. Dişim kanamış mı? Yok, kanamamış. Midem de bulanmıyor. Güzel. Vallahi kanım da acıkmamış. Vallahi susamamışım bile ya. <laughs> Vallahi iyi oldu bu. <laughs>
Neye gülüyorsun sen Hüseyin kendi kendine orada? Kafayı mı yedin sen?
Evet Günşil, kafayı yedim. Bugün Ramazan'ın on dokuzuncu günü ve ben bir gün bile oruç tutamadım. Ya o mesmursuz Ramazan'ın yüzünden kan yuttum, ya istifra ettim, ya da ezan okundu sanıp orucumu erken açtım. Vallahi bu Ramazan'ın bereketinden bir gün daha faydalanamasam artık üstümü başımı yırtacağım Günsel.
İyi canım, tut orucunu. Sağa tutma diyen mi var? Hadi kalk artık, yatağı toplayacağım, öğlen oldu, kalk. Kalk kalk.
Olmaz. Toplayamam.
Niyeymiş o?
Çünkü ben bugün hiç kimseyle konuşmak istemiyorum Günşil. Çünkü orucumu riske atamam. Sen de şimdi çık dışarıdan kapıyı kilitle üstüme. Bugün iftar saatine kadar kimse beni bu odadan çıkaramaz. O kadar. Al. İş geldi Günşil. Kız Günşil iş geldi, iş geldi. Ne yapacak kız? Allah'ım yarabbim ya. Omuzda şahçılık, ben ağaç Hüseyin, buyurun. Ne? Dedeniz mi öldü? Hey. Hey. Tabii dedeniz için ağlıyorum kardeşim. Başka kim için ağlayacağım? Kardeşim sizin de bu dedeniz çok vakitsiz ölmüş. Şunun şurasında iftara on saat kalmış. Yani biraz daha bekleyeyim. Tamam kar- Ee, tamam. Siz adresi meşe zaten biz geliriz. Al işte. Al. Adamın dedesi ölmüş. Ne yapacağım ben şimdi? Ya ağ sırasında düşer bayılırsam orucum bozulacak. Ne yapacağım o zaman ben Gülşah?
Yok yok. Yemin ediyorum sen kafayı yedin. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Sabır ver Allah'ım ya.
Gülşah. Gülşah. Kız acaba ben gelmesem siz halledebilir misiniz?